<clears throat> Evet arkadaşlar, Clash Royale'de dördüncü günümüz. Bakalım. Ee, öncelikle günlük hediyelerimizi bir alalım. Bunu aldık. Şunu alalım. Devimizi çakalım biraz. Biraz da minyonlar aldık. Ee, her gün rutin. Aa, Barbar'ı seviyorum ya. Benim yegane taktiğim bu tür oyunlarda şeydir. Normal ee, giden kadroyu bozmuyorum. Kadro ne zaman yenilirse o zaman kadroya bir güncelleme yapıyorum genelde. Teknik direktör olsam da muhtemelen bunun gibi olurdu. Şu an <sighs> bunu kim yapıyor? Galatasaray'ın teknik direktörü tabii ki Okan Buruk yapıyor. Bundan da rahatsızım ayrıca. Şu son Frankfurt maçında sinir krizleri geçirdim. Bunu da eklemiş olayım. O güzel. Sandık açacağız.
Okan Buruk hemen istifanı göreceğim orada. Hemen hemen. Puh size be. Rezil herifler.
Bunu da eklemiş olayım. Son dönemde gerçekten çok rahatsızım. Aklıma şey videosu geldi. Ne yapacaksın Ahmet? Vardı ya şu çok güzel hareketler bunlarda. <laughs> Onun gibi bir şey olacak. Olsun, dördüncü günümüzde sekizinci level'a geldik. Buradan sonrası biraz zor işleyecektir diye tahmin ediyorum. Oha, <laughs> sekizden dokuza geçtik direkt. Yani zor olacaktı diye düşünüyorum. Bir tane daha sandık var. Bunu da açalım. Oğlum habire bir şey kazanıyoruz da. Tamam ablacığım, tamam. Kapat. Şu kazandığımız şeylere bir bakalım. Şunu da yükseltelim. Ha gayret. Çılgınlar gibi ilerliyoruz. Bu beş dakikamız neredeyse yükseltmeye gitti ya. Şunu da yükseltelim. Bu arada desteği değiştirmem lazım. Hatırladım şu an. En son e, zayıf kartla el alma videosu çekmiştim. Her halükarda desteği değiştireceğim. Mecbur kadroyu değiştireceğiz yani. Bir bakalım destemizde neler var. Ya da durak direkt ben desteme şuradan. Ee, ablacığım sen geç. Nereye geçeceksin? Şuraya geç. Sonra desteğe bakalım ne ekleyebiliriz. Şu devimizi standart alalım. Bu dev işimi görecek benim. Mutlaka bir hava savunma eklemem lazım. Aa, şu barbarları da ekleyesim var ya. Barbarları da şunun yerine, şunun yerine ekleyelim. Sonra hmm, bu arada yeni challenge videosunu ne olarak çekelim? Yani bonus videoyu. Sürekli zayıf kartla gitmek istemiyorum. Ne bileyim. Sırf havacılarla saldırdım kazandım gibi bir şey olabilir. Onu da e, bir fikriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hmm, şunu alalım ya. Ha, bu varmış. Şunu alalım. Nereye alalım? Şunun yerine alalım. Evet, ilk saldırımızı yapacağım da gene bir şey gelmiş.
Daha saldırıya bir türlü geçemedik ya. Saldıralım bakalım, bir görelim elimizdeki e, şeyler neler varmış. Ha gayret. Eee, şunu şuradan verdim. Bunu buradan verdim. Şunlar da şuradan atış yapsınlar. Dikkat dağıtsınlar. Ablacığım seni de şuradan sıkmam lazım. Siz de şuradan sıkın. Bunu indiririz muhtemelen de şunun yanına bir tane bir şey eklemem lazım ya. O dikkat dağıtsın. Hadi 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 dolacaksan dol. Sen de şuradan git. Aynı anda iki taraftan saldırıyoruz. Tabii ki kalesi düşecek. Mutlaka ikisinden biri düşecek. Çok güzel. Bizim oklarımız duruyor muydu ya? Okları değiştirdim değil mi? Neyse şunu sürelim bari. Sen de şurayı bitir. Bu oyunu böyle bitirmiş olalım. Çok hızlı bitirdik. Yine her zamanki gibi. Şu iki dakika üç dakika durmamız sıkıntı ya. Siz de hızlıca şuradan atış yapın. Muhtemelen karşı taraf pes etti. Gülücüğümüzü bırakalım. Ya şuraya aslında çeşitli yorumlar yazmayı yapabilirlerdi. Mesela çeviri özelliği olacak. Ben yazacağım, karşı tarafa çevirecek falan. Olsa güzel olurdu. Neyse. Düzeltme yapmıyoruz kartlarda. Yenilene kadar devam. Şunu, şunu da alalım. Aslında bayağı şeyimiz oldu ha. Bunları bir yerde sıkıştığımızda takas ederiz artık. Arka arkaya kaybedersek falan. Evet. Haydi. Aynı taktik gideceğim. Sen de şuradan git. Oğlum yani yapay zeka mı gönderiyor size? Hep aynı şekilde saldırıyorlar. Öldü lan ne varsa bizde. İndir ablacım onu sağdan. Güzel. Şuradan şurada gitsin. Hadi bir tane de dev çıkarsa. Zamanı geldi artık. Evet o taraf düştü. Şuradan sen git abicim. Hadi bakalım. Orayı düşürün. İndir onu. İndir onu. Hadi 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 hadi. Tam buraya indir onu videosunun zamanında gelmiş.
Bas bas! Basıyorum usta. Memati! Efendim usta. Öldür onu! Allah senin belanı versin ya.
Buraya veri ekle, ekleyebiliriz. Aslında o videonun şey hali var. Ee, şu Yüzüklerin Efendisi'ndeki asıl büyük savaşta kralın dönüşünde. İndir onu indir onu diye bağırdığı sahne. O daha zevkli. Onu bulamadım ya. Ya istesem tüm şeyden kesmem lazım da. Onunla da uğraşmadım. Arkadaşlar videolarda beğenmediğiniz kısımları söyler misiniz sizden rica etsem yorumlarda? Yani daha nasıl güzelleştirebiliriz? Ne ekleyelim? Ne çıkaralım? Ne yorumlayalım? Bir ara e, mesela şey de düşünüyorum. Başkasına çektiği videoları yorumlamayı ya da savaşları.
Tabii işimden fırsat buldukça yapayım bunların. Bütün işi gece yaptığım için. Hadi düşürün onu da. Şu oyun da bitsin. Evet. Bu oyun da bitti. Evet, kaybedene kadar yine devam. Bakalım bu sefer ne verdi bize. Güzel şeyler alıyoruz. Muhtemelen kaybettiğimizde hemen hızlı hızlı ekleyivereceğiz üstüne. Aa, bu da varmış. Yani rahat kazanmaya devam edeceğiz ondan sonra diye düşünüyorum. Şunu da alalım. Oğlum hiçbir şey almamışım lan ben. Şu da var muhtemelen. Gel bakalım. Bir tane şey görmüştüm. dört bin kartı hala duruyordu. Ee, oynayan. Biraz şeyler, taktiklere bakıyordum. YouTube videolarında da. Yuh, hiçbir şey almamışım. Bunu da alalım. Oğlum <laughs> arada bir şey alsaymışım bari ya. Yeter de. Şunu da alalım bari en son. Yani şaka maka yapay zeka ile oynamasak iyi kazanıyoruz gene. Hiç doğru düzgün yükseltme yapmamışız kart alıp. Haydi bakalım. Aa, indir onu. Serüvenimiz tekrar başlıyor. Sen buradan git. Sen buradan git. Sen şuna destek ol. Dolarsa şu ablayı da yanına süreceğim şunun. Ya da şunu süreyim. Evet, sıkıntılı kısım geldi sanırım. Sanırım. Sanırım ne ya? Sen de ablaya destek git. Valkyrie'yi seviyorum ya. Mesela şu şövalye o kadar sarmadı beni. Yerine daha iyi bir şey bulursam değiştireceğim. Şu an işimi görüyor sadece. Erken attım. Neydi taktik? Şövalyenin arkasına bir şeyler salıp arkaya göndermekti değil mi? Hadi canım, Valkyrie geldi. Şu Valkyrie'yi şuradan sen oyalarsın. Bak bu maç dişe diş oldu. Demek ki yavaş yavaş artık zorlu rakiplerle karşılaşmaya başlıyoruz. Ya da yapay zeka bitti. Şimdi <laughs> şurayı kesip yüklüyormuşum. Evet, yapay zeka bitti arkadaşlar şeklinde de. Şimdi oyun olarak diyorum. Sık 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 sık. Vay lan. Tek başına şey indirecek ha şuradan. Mesela şu burayı göçertir. Artık hızlı da dolduğuna göre sürebiliriz ne varsa. Siz halledersiniz orayı. Dediğim gibi. Sen de şurayı hallet ablacığım. Bu oyunu bayağı kapmaya başladım hissediyorum arkadaşlar. Ee, sen de şuradan indir onu.
Aslında Valkyrie öyle şeyi sürmeseydim iyiydi ya. Dönüyor bitiriyor ne varsa. Şunları süreyim direkt. Savunmaya geçiyoruz artık ya. Oyalayın. Ne varsa oyalayın. Valkyrie sen de şuradan git. Kalan ne varsa oyala. Siz de şuradan gidin. Maksat e, karşı tarafın dikkatini dağılmak da. Dağıtmak da. Muhtemelen dağıldı dikkat. <laughs> Hadi bakalım. Bu oyunda bizde. Mesela bu oyun bayağı zor oldu. E, demek ki işler dokuzuncu seviyeden sonra karmaşıklaşıyormuş. Ama henüz hala kaybetmedik. Kaybedene kadar devam. Almadığımız bir şey var mı? Şunu alalım hemen. Altın vermiş ya. İş yapmaz. Aa bak bunu seviyorum. Derken üç tane kart verdi topu topu ya. Saldırı başlasın. <clears throat> Haydi. bir, iki. Bol şans falan karıştırmayalım. Ama seni biraz gıcık edebiliriz. Bu alem böyle birader. Çift taraflı gidiyoruz şu an. Haydi. Sen şunun karşısına çık. Ablayı orası halleder diye düşünüyorum. Halledemedi yala. Valkyrie. Koru. Sol taraf iyi azaldı. Ee, sol tarafa şunu yapalım. Hadi ya şunları görmedim. Çok erken attık. Neyse savunun bizi biraz. Acil bir dakikanın altına düşmemiz lazım. Mesela bu kanadımız çok açık kaldı ya. İyi olmadı. Bundan hoşlanmadım acil. Düşürmemiz lazım şu kaleyi. Valkyrie en engelle. Bu kale düşecek ya. Bizim taktiğimizle bizi vurdu. Yani belli oldu resmen bu kalenin düşeceği. Ama bir şans düşmeyebilir. Oklarını da kullandı. Hadi bakalım sen indir şu kaleyi. Sen direkt kaleye gidiyordun.
Aslında Valkyrie'nin karşısına şeyi çıkartmam lazımdı. Yalnız çok sağlam gelmiyor mu? Yapma be, hatalı. Bir taraf derken diğer taraf gitti ya. Şu kaleyi savunalım. Demek ki neymiş? İlk oyunumuzu kaybediyoruz. Destemizi değiştirme zamanı gelmiş. Dalga geçmiştim, hakkındır birader. Dalga geçebilirsin. Hemen destemizi değiştirelim. Ne iş lan? Kaybettiğimizde de bir şeyler alıyor sürekli. Tamam. Ee, şunları bir yükseltelim hemen. Paramız pulumuz var. Seni bir daha yükseltelim. Hmm. Mezar taşı seni istemiyorum ya. Yani bana hiç çekici gelmiyorsun, açık konuşayım. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bizim bir sürü kartımız vardı şurada. Ee, şunu yükseltelim mi? Şundan neyi yükseltebiliriz? Valkyrie. Aha, Valkyrie geldi. Tamam, şu anki yükseltme bana yeter. Valkyrie. Valkyrie, Valkyrie. Artık her neyse. İyi para harcadık ha. Hmm. Ne ekleyebiliriz? Şunu ekleyelim. Uf, seviye geldi. Oğlum bir günde üç tane seviye atladık. İşe yarar hiç kart gelmedi. Son dakika kurtardı. Şunu biraz yükseltelim. Kalemiz hemen çökmesin. Sonra şurada bir kulübe vardı ha. Kulübeye eklesem mi? Aslında yani bunu atınca şeyler direkt buna yöneliyor. Kulübeyi nereye ekleyelim? Şunların yerine ekleyelim ya bana. Okçuların çok faydası olduğunu düşünmüyorum ilk etapta. Daha güçlenmediler ama. Haydi bakalım. Valkyrie sen buradan. Siz buradan. Aynı taktik bir gidelim. Bak o kalabalık geldi mesela. Biz o kalabalığa niye şeyle gittik ya? Keşke şu tarafa ataydım ya. Biz oyalayayım bunu. Oha! So sağ tarafı düşürdük. Hmm, demek ki yükseltme işe yaradı. Valkyrie'miz de artık yüksek. Hepsi bir dolsun şöyle. Yine benzer hamleyi yapacağım.
Hadi uğraşın bakalım. Siz de şuradan gidin. Gel gel bu tarafa gelin. Hı. Bu kulübelerin falan en çok sevdiğim olay bu yani. Çıkarttığı şeyler değil de elemanlar. Dayıoğlu bize resmen savunma yaptırıyor ya. Yani rahat yaparız. Daha hiç hasar almadık ama. Siz de şöyle gidin. Birinin altına düştükten sonra savunma kolay. Öncelik şu birinin altına düşmekte. Evet, bir dakikanın altına da düştük. Bu saatten sonra savunma bizim işimiz. Kulübeyi şuraya kuracağım. Gelen oraya gitsin. Taktik değiştirdi. Orada kulübe olunca mecbur. Güçlü olduğumuz yerden sürmesini sağladık. Kulübe biterse devi de buraya alacağız. Evet, dev dön dön dön. Harika. Oha, şurası çok güçlü geliyor. Bu kanadı da vermeyeceğim arkadaşlar size. Oo. Hiç hasar almadan, en ufak bir hasar almadan burayı bitirdik. Sürekli dikkat dağıtarak e, bir şeyler yaptık diye düşünüyorum. Evet. Güzel. Şimdilik işimiz aldık. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. Bombacı seni sevmiyorum ya. Neyse, bu destemizde kazanana kadar yine şey kaybedene kadar yine devam ediyoruz. yedi yüz yirmi oldu. Şimdi seni şuradan attım. Seni de şuradan attım. Seni de şuradan attım. Hadi ablacığım bakalım. Siz burada oyalanırken ben üretmeye devam edeceğim. Dikkatiniz de dağılacak. Adamlarınızı da kaybedeceksiniz. Aynı taktiği uyguluyorsun farkındayım ama tek sıkıntı bu sefer ben kalabalık geliyorum oraya. Görüldüğü gibi. Ve attığın bomba da yanlış yere düştü abicim. Haydi bakalım. Sen de bu tarafı bitir. Şunu atalım da şuraya. Gelen giden oyalasın. Hayırdır, sağ kanadı bırakmış gibisin Dezoğlu. Neden bıraktın? Hiç merakın yok mu böyle şeylere? O değil de bizim elemanlar da salakladı ya. Yanlış yere bıraktık. Neyse Valkyrie ablacığım şurayı bir hallet. Dön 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 dön. Lan elimizdeki maç gene veriyoruz ya, verdik. Neyse maçı tekrar alalım. Hmm, Valkyrie'ler dönsün. Dönsün bütün Valkyrie'ler.
Hı. Bir dakikanın altına düşmeden üç tane kale gitti ya. Ya gevşeye bak, o da benim tarafa kale bıraktı. Şey bıraktı. Aa şey düşüyor. Dev düşür hadi şurayı. Uğraştırma beni. Haydi. Tek vuruş bak. Tek vuruş yap bitir. Ne yaparsa yapsın. Hoppa gitti. Pam pam pam. Kaç tane sandık var? Bir tane kaldı herhalde. Oh. <laughs> İşin garip tarafı hiç Pekka'yı kullanmadım ha bugün. Yeni bir seviye daha mı atladık diyecektim tam. Hanginizi alayım? Seni daha çok seviyorum. Şu elemanları bir yükseltelim. Hemen. Çabuk ölmesinler. Ben her ihtimale karşı elimdeki hepsini yükseltiyorum ya. Seni bir daha yükseltelim. Şu son seferimizi de alalım. Bugün on birinci seviye olur muyuz? Oluruz. Hmm. Sen buradan. Sen buradan. Siz şuna destek verin. Pekka buradan gelecek. Pekka'nın karşısına şunu süreriz. Hmm, bak bu eleman da iyiymiş. Bizi iyi sıkıştıracak. Haydi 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 haydi. Sen de at şöyle. Bu eleman bizi gerçekten sıkıştıracak arkadaşlar. Bizim uyguladığımız taktik yemedi. Hmm. Ve aynı taktiği uyguluyor. Siz de şöyle yapın. Aslında güçlerimiz eşit hemen hemen. Tek fark e, ben biraz erken davranmış olabilirim. Siz şurayı halledin. Şu dev devi halledelim. Dev can sıkacak. Ve Pekka da can sıkabilir. Ama Pekka'yı da şeyle hallederiz. Güzel. İşimiz gene savunma futbolu. Siz de şöyle destek gidin. Muhtemelen pes etti diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey sürmüyor karşıma. İyi, onu pes ettirmek de mesele. Kale vermeyeceğim lan sana. Hatta kale vermeden de şeyi alacağım. Daha çünkü çok var.
<clears throat> Hadi indirin onu. Evet, gördüğünüz gibi üçledik kaleyi. Bu adamla güçlerimiz muhtemelen eşitti. Adam mı kadın mı bilmiyorum. Şunu bir tur daha yükselteceğim de. yüz kırk, iki yüz. Hmm. Şu ödülü alalım. Muhtemelen şey gelecek. Neyse ya, bugünlük arkadaşlar bu kadardı. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, beğenip abone olup e, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ee, fikirlerinizi de alttaki yorum kısmında belirtebilirsiniz. Çok memnun olurum. Teşekkürler. Görüşmek üzere.